Ortalığı aydınlatın, gözlerim görmüyor. Ebu Müslim Havlani, maneviyat büyüklerinin hem de ileri gelenlerinden biridir. Kendisi ibadette, ahlakta, zühd ve takvada örnek bir tasavvuf büyüğüdür. Tabiîn zamanında İslam'a girmiş, ciddi bir araştırma tahkikten sonra girdiği İslam'da öylesine ilerlemiş ki, kendinden önce girenler ondan sonraya kalmış. Ondan feyz alıp nasihat dinler olmuşlar. Ebu Müslim'in kendisi ilerleyip de hanımı geride kalmış değildi. Hanımı da hemen kendisine yakın şekilde manen ilerlemiş, beynin takvasına yaklaşan bir iktisat ve kanaat ehli haline gelmişti. Bu yüzden birlikte oruç tutarlar, birlikte gece namazı kılarlar, yine birlikte vakit namazlarına hazırlanırlardı. Hatta Hilletül Evliya'da anlatıldığına göre Ebu Müslim camiye giderken tekbir alarak evinden çıkar, namaza yönelirdi. Hanımı da onu tekbirle uğurlar, yine tekbirle karşılardı. Ancak bir gün durum değişti. Ebu Müslim, cami dönüşü evinin avlusuna girdiği halde tekbir sesi işitmemiş, bunun bir sebebi olacağını düşünmeye başlamıştı. Halbuki hanım evden dışarıya da pek çıkmaz, habersiz bir yere gitmezdi. Hayırdır inşallah diyerek kapıdan giren Ebu Müslim, az sonra elinde yemeklerle hanımının geldiğini gördü. Sofrayı hazırlayan hanım şöyle bir köşeye of diyerek yığılıverdi. Ebu Müslim şüphelenmeye başladı. Hanım, sende bir değişiklik var. Nedir bu oflamalar? Cevap verdi kadın. Ne olacak? Yorgunluk, bitkinlik. Bütün gün ev işleriyle meşgul oluyor, yorulup bitkin düşüyorum. Halbuki sen halifenin huzuruna girince bir hizmetçi istesen seni kırmayıp hemen verir. Hanım, halifenin bana hemen bir hizmetçi vereceğini nereden biliyorsun? Benim böyle bir itibarım var mı ki? Varmış. Nereden biliyorsun? Nereden olacak? İşte komşu kadın. O senin böyle yüce bir itibara sahip olduğunu söyledi. Hem halifeden sadece hizmetçi değil, başka daha neler istesen alırmışsın. Onun için nüfuzunu kullanmanı, hizmetçiyle kalmayıp biraz da maddi yardım talebinde bulunmanı istiyorum.
Kendisini tekbirlerle namaza uğurlayıp yine tekbirlerle karşılayan hanımının birden fikrinin bozulup itikadının bozulduğunu gören Ebu Müslim buna çok üzülür. Ne yapacağını şaşırır. Halife Hazreti Muaviye'den böyle bir talepte bulunmayı da asla istemez. Ama kadın bunda ısrar etmektedir. Bu defa gazaba gelen büyük veli elini açar ve bedduasını yapar. Allah'ım, beni tekbirle namaza gönderip yine tekbirle karşılayan bu saliha kadının kim fikrini çeldi, aklını bozduysa onun gözünü kör eyle. O anda evin öteki köşesinde bir feryat kopar. Ortalığı aydınlatan gözlerim görmüyor. Meğer geçim bozup yuva yıkmakla meşhur olan komşu kadın henüz evdeymiş. Birdenbire dünyasının karanlığa gömülmesini, ışığın sönmesine hükmetmiş. Ancak bunun ansızın gelen körlükten başka bir şey olmadığını anlayınca başlamış büyük veliye yalvarmaya. Ben ettim sen etme. Bundan dolayı derler ki dindar hanımlar, dindar olmayan kadınların verdikleri yanlış fikirleri dinlememeli. Yanlış fikir verenler de günün birinde mutlaka bir belaya uğrayacaklarını hatırlarından çıkarmamalıdırlar. Eden bulur.